BTCHaber TV'den herkese selamlar. Tarihler 24 Ekim 2023'ü gösteriyor ve artık yüzler gülüyor. Bunun sebebi Bitcoin'in uzun bir aranın ardından çok ciddi bir yükselişe imza atması. Öyle ki Temmuz'dan sonra 30 bin dolar bandını aştı Bitcoin. Mayıs 2022'den bu yana, yani 1,5 yıl aranın ardından ilk kez 35 bin doları bulmayı başardı. Bu tabi dolar paritesi. TL'ye vurduğumuzda ise 990 bin TL gibi bir karşılığı var. Aynı zamanda 1 milyon TL barajına da çok ciddi şekilde yaklaşmış vaziyette Bitcoin. Peki ne oldu da bu haber akışı bir anda çok olumluya döndü? İşte bunun sebebi ABD'den gelen haberler ve bunun sebebi tamamıyla spot ETF başvuruları. Bildiğiniz gibi BlackRock, Grayscale, Ark Investment gibi yatırım kuruluşları geçtiğimiz yıldan bu yana defalarca spot ETF başvuruları gerçekleştirdiler. Ancak ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC defalarca bunları reddetti. İşte dün ABD'de bir mahkeme Grayscale'ın bu başvurusunun reddedilmesinin yanlışlığına hüküm verdi. Bu da fiyat akışına çok ciddi olumlu yansıdı. Sadece Bitcoin değil elbette. Bitcoin %15 gibi bir artışa imza attı belki ama Ethereum %7 yükseldi ve geri kalan kripto paralarda, altcoin'lerde çok ciddi miktarlarda artışa imza attılar arka arkaya. Peki neden bu spot ETF başvurusu bu kadar önemli? Bunun sebebi aslında piyasadaki likidite krizini çözmeye yönelik diyebiliriz. Bu spot ETF başvurularıyla birlikte eğer Bitcoin bir yatırım fonu olarak bu fonlara girebilirse bu da doğal olarak bir likidite sağlamış olacak piyasaya ve bunun da çok ciddi anlamda para girişi anlamını taşıdığını söyleyelim. Bunun da tabii ki piyasayı yükseltmesi bekleniyor. Zaten çok uzun zamandır 2023 yılı tamamlanmadan, takvim yılı tamamlanmadan bir ETF başvurusunun kabul edilebileceği söyleniyordu. Buna dair dedikodular iyice ayyuka çıkmıştı. Dün gelen bu kararla birlikte de bu dedikodular tavan yaptı. Halen spekülatif olduğunu, halen bir kararın netleşmediğini söylemek lazım. Ama DTCC sitesinde de BlackRock'ın Spot ETF başvurusunun listelendiğini söyleyelim. Bu yüzden de bu haber akışı piyasaya tamamıyla olumlu yansımış durumda. Bu tarz içeriklerden yeniden haberdar olmak için de BTCHaber TV'ye abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.